Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, F otuz beşleri resmen kaybettiler. Kıymetli izleyenler, Amerikan Savunma Bakanlığı'nın ülke tarihindeki en pahalı silah sistemi olan F otuz beş savaş uçağı için seksen beş milyon değerindeki yaklaşık bir milyon eksik yedek parçanın hesabını veremediği ortaya çıktı. Hükümet Sorumluluk Ofisi'nin salı günü bildirdiğine göre civatalar, lastikler ve iniş takımları gibi öğeleri içeren kayıp parçaların yaklaşık seksen beş milyon dolar değerinde olduğu bildirildi. iki bin on sekizden beri Pentagon, tespit edilen parça kayıplarının yalnızca yüzde ikisini çevreleyen koşulları gözden geçirdi. Raporda D O T, bu yedek parçaların bir sözleşme kapsamında sorumlu olmasını sağlamak için adımlar atmazsa F otuz beş Ortak Program Ofisi bu yedek parçalar üzerinde sorumluluk kazanamayacak veya sürdüremeyecek, konumlar gibi verilere sahip olamayacak denildi. Yedek parçalar savunma yüklenicisi Lockheed Martin tarafından üretilen uçağı satın alan Amerikan ordusu ve müttefik ülkeler tarafından F otuz beşte kullanılmak üzere dünyanın dört bir yanında depolanıyor. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Amerika F otuz beşin ulaşımına, F otuz beşin üretimine başlamıştı. F otuz beşin üretiminden sonra Türkiye'de bu uçaklara talip olmuştu. Uçaklara talip olmasının ardından Amerika F otuz beşleri Türkiye'ye verme taraftarı olmamıştı. Amerikan Senatörü Bob Menendez Türkiye'ye bu uçakların verilmemesini istemişti. Hal böyleyken Türkiye'de Rusya'dan S dört yüz hava savunma füze sistemi almıştı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.